Abant'tan sonra inşallah Yedigöller'e doğru yolumuza devam ediyoruz inşallah. Yollar göründüğü gibi yani doğa harikası. Anlatmaya gerek yok. Gerçekten doğası çok güzel buraların ya. Karadeniz gibi valla. Yani müthiş bir doğası var gerçekten. Şu kenarda dere akıyor zaten. Yani kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum da derelere, dere akıyor yani. Şurada kesim falan yapılmış. Gördüğünüz üzere. Yollar müthiş güzellikte. Biraz şöyle sizlere göstereyim ki.
I've been so hard on you, trying to love with knuckles white, just to grasp at words last night, fearing a broken promise.
Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şu engin ve yüksek dağları çekiyorum öncelikle ki. Yani niye çekiyorum bunları? Çünkü bu e, Bolu Yedigöller'e gelecek olan varsa yollar çok fazla dik rampa gidiyor yani. Uzun uzun rampalar var böyle. Araba bitiyor, rampa bitmiyor. Öyle. Yani işte böyle gidiyorsunuz gidiyorsunuz, rampalar bitmiyor. En sonunda bir de arabanız böyle benim araba gibi ince ruhluysa mola vermek zorunda kalıyorsunuz. Maalesef yollar böyle. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Valla Yedigöller güzel mi? Güzel olmasına güzel. De yani bence büyük arabayla gelmeyin buralara. Valla çok ciddi böyle dik rampalı yollar. Yani arabanızı yazık edersiniz. Bence en güzel buraya taksiyle gelin. Eğer bu zorluğa rağmen bir de buradan para alıyorlarsa, giriş ücretliyse işimiz duman hakikaten. Giriş ücretli. Şöyle bir girişi yaptıktan sonra altmış liraymış. Ben de nakit olmadığı için ben de şuraya bıraktım arabayı, bakalım. Şimdi buradan ilerisine şöyle yaya olarak dolaşacağım inşallah. Bakalım gördüklerimi de size çekip göstermeye çalışacağım. Bakalım. Evet, Yedigöller'in tarihini bilmediğimiz için şöyle çekiyorum. Bu videoyu durdurup okuyabilirsiniz.
Şöyle bir resim çekilmek gibi yer yapmışlar herhalde. Bakalım şimdi bunlara şöyle bir devam edelim. Ne kadar da ileride bilmiyoruz ama bir gidelim bakalım. Böyle birlikte. Şuralarda böyle bungalov evler yapmışlar kalmak için. Yani dediğim gibi arkadaşlar, buradan geliyorsunuz yürüye yürüye. Şurada bir göl var. Şurada merdivenler var. İnip şuralara çadır kurulabiliyor. Şurada ikinci bir göl başlıyor yine. Böyle devam ediyor. Güzel yer ama dediğim gibi bütün çadırcılar, kampçılar burada. Şu vatandaş yine motosikletle gelmiş. Vay maşallah. Şu aşağıdan yürüye yürüye geldik. Aslında yol şuradan şöyle dolaşarak da gidiyor. Ama isterseniz şuradan şöyle merdivenler var. Gördüğünüz gibi yukarıda çıkabiliyorsunuz. Yani şu kadar yeri dolaşmadan kestirmeye de çıkabiliyorsunuz. Ama doğa gerçekten güzel. Doğası güzel. Ağaçların içi, kuş sesleri. Sessiz sakin. Aşağıda göletler var. Az önceki çektiğim gibi çeşmeler var. Yani güzel yer ya gerçekten.
Burası da göleti. Ağaçlar her zamanki gibi yüksek. Aralıklarla böyle çeşmeler var. Karşıdan araçlar gidiyor. Ve buradan yola çıkmak için de şuraya şöyle bir köprü yapmışlar. Gördüğünüz gibi şu köprüden, merdivenden ana yola çıkılıyor. Bunun da böyle iki tarafı akan sularla var. Bu tarafı da devam ediyor böyle bu şekilde. Şu merdivenlerden çıkıp gidiliyor. Yollar da bu şekilde ikiye bölünmüş. Şu alttaki göletin ismi de neymiş? Şurada yazıyor. Nazlı Göl'müş. Şuradan akan su var. Ufak bir şelale. Şu gölete akıyor. Böyle ormanlık alanda yürüyüş yapılabiliyor. Şu yan taraf yine gölet var şurada. Bak şurada biraz gözüküyor. Şu bunun devamı şuradan başlayıp şu aşağı kadar gidiyor. Bak şuradan da gözüktüğü gibi uzunca bir gölet. Bakın şurada da var bir gölet. Ve buranın ismi de Sazlı Göl'müş. Şu ağaçlardan dökülen yapraklar gördüğünüz gibi göleti bembeyaz yapmış. Tam tablo gibi ya.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey gene aynı kalsa.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bu gece de e, bu köyde misafir olduk. Burada kaldık. Bakalım şimdi buradan yine birazdan devam edeceğiz inşallah. Ben şimdi size biraz e, kaldığım yeri göstereyim. Biraz etrafı göstereyim. Nasıl bir yer, nasıl bir köy. Etrafı da göstereyim. Ondan sonra inşallah birazdan buradan yola çıkıp ayrılırız inşallah. En son Yedi Göller'de video çekmiştim. Bir daha video çekmedim zaten. Çünkü e, dün bütün gün yol gittim zaten. Bolu'dan çıktım. İşte Akhisar'a gidecektim artık, geriye dönecektim. Tabi Bolu Akhisar arası epey var. İşte bir dün gece e, Düzce'de kaldım. Düzce'den bir daha çıktım. İşte bu gece de buraya geldim. Burası Simav'la Demirci arasında Aksaz isminde bir köy. Evet, işte dün akşam burada yattım. Burası da böyle bir yer. Şöyle küçük bir köy. Gördüğünüz gibi. Evet, inşallah şurada bir kahveler falan var. Şöyle cami var. Şurada bir çeşme var. Bakalım inşallah bugün de buradan çıktım mı Gördes'e gideceğim inşallah. Oradan da Akhisar'a doğru geçeceğim herhalde. Evet, şimdi sabah kahvaltı yapmamıştım. Burada durduk. Burada niye durduk? Burada kahvaltı yapacağız. Çünkü burası güzel bir yer. Şimdi ben size orayı göstereceğim. Tam kapımızın önünde şöyle bir akan çeşme var. Şurada çeşme sitesinde bir kahvaltı yapayım diye düşünüyorum. Bu arada çeşme maşallah güzel akıyor yine. Şöyle akıyor. Biz de şurada kahvaltı yaparız. Cam kenarında. Çeşme önünde şöyle inşallah. Bakalım. Herhalde şurada kahvaltı iyi olur yine. Önce bir domatesleri yıkayalım. Bunlar da temiz oldu. Şöyle koyalım. Güzel bir sabahtan daha herkese günaydınlar. Ve bize böylece afiyet olsun. Çeşme başında bir kahvaltı.
Evet, en son çeşme başında yemeğimizi yemiştik. Yemekten sonra inşallah yine düştük bakalım yollara.
Morning, you wake me, it's way too early, but I don't care, you're not fake and your hair so curly. Kissing my face, you're amazing, you swear too often, give me that look, now I'm dead, put me in a coffin. Yeah, you keep me up at night, la-di-da-di-da-di, watching movies black and white, la-di-da-di-da-di, when I see you overjoyed. I'm your Paris, you're my Helen, yeah, we safe in Troy, la-di-da-di-da-di. Rosie, sweet Rosie, you carry me through every Rosie, sweet Rosie, oh, won't you wait for me tonight? Now every evening I'm working, I never see you. Why can't I work where I need? They still wanna be you. Counting the hours till I'm home, I suggest they fuck it there. Quit my job, now I'm broke. Never easy, does it? Yeah, you keep me up at night. La-di-da-di-da-di, watching movies black and white. La-di-da-di-da-di, when I see you.